Kıskandım.
Hayır, kıskanmak değil. Üst üste iki video birlikte gelirse çok tatlış olur diye düşündüm. Anne ben seni kıskanmam ki.
Olur.
Yani bunu kıskanmam diye düşünüyorum yani.
Olur. Sen kıskanç birisin, onu da kıskanabilirsin.
Hayır, o kadar da değil.
Da.
Şimdi bakım günü, ben bana bakım yapacağız.
O kendini çekiyor.
Bana saçıma yağ süreceğiz.
Tamam.
Yağ sarımsaklı bakım mı olur arkadaşlar?
Annen süper yapar anne.
Yapmayın böyle şeyler.
Annen süper yapar.
Vallahi. Şimdi annemin önüne oturacağım. Önüme şey tabure çekeceğiz. Bir daha o hareketini yapar mısın? Çünkü çok boğuldum.
Benim yaptığımın aynısını yapacak değil mi?
Hangisini? Hangisini?
Demin onu da çek, şuraya gel. Onu al. <laughs> Öyle yaptın ya. <laughs>
Tabureyi buraya getir, ilacını da al gel.
İyi tamam. Getiriyorum hanımım. <laughs> Merhaba. Biz geldik.
Azıcık daha gelir misin?
Çek şeyi. Şimdi bunun...
Efendim ikinci e, müşterim geldi diye ben anlatayım.
<laughs> İkinci
Ne geldi?
İkinci müşteri.
müşterim geldi diyeyim diyor babam.
Ha, <laughs> e gel.
<laughs> Bu da babamın çırağı yapacakmış bugün de. Şimdi bunun içinde bir çay fincanı zeytinyağı, bir yumurtanın sarısı ve ne kadar sarımsak var?
Allah Allah. İki diş sarımsak var.
İki diş sarımsak var ve iğrenç kokuyor.
Yıkayınca kokusu kalmıyor.
Kalıyor. Ben en son bana yaptığın zaman bunu, ben bebektim.
Kalmıyor.
Yani bebektim derken ilkokula gidiyordum muhtemelen. Ve o iki üç yıkanmaya çıkmamıştı. Kadıköy'de de yaptık mı anne sanki?
Hiç hatırlamıyorum.
Yanağıma akıttın aşko.
Özür dilerim.
Koluma akıttın aşko. <laughs> Ne yapıyorsun aşko? Aşko. Annem kulağıma aşko dedi demin. <laughs>
Sadece yanımda kal.
Saçımda bir ağırlık hissediyorum. Ve sadece daha kafamın ortasına yapıldı. Ya bunu yapma kararı almamın sebebi de şu yanlarımın açıldığını düşünmem. Annemin şu an ovduğu yerleri. Bunu kaşa sürsek de işe yarar mı? O da kıl, o da kıl. <laughs> Anne kafamı ovuyorsun ya, çok hoşuma gitti.
Hmm.
Kulağıma akıtamazsın ama. Ama kulağımı <laughs> avuçlayamazsın. Ama kulağımın içine aktı.
Havluyla silsene annem, havlu onun için geldi.
Bana onun için geldiğini söylemedin.
Hadi bakalım ellerinden öper.
Ay gözüme kaçtı ve çok yanıyor.
Aa, annem havluyla silsene.
Silemiyorum, sürekli hareket ediyor.
Tamam bıraktım, havluyla sil.
Buzdolabını dolu gördük. Ha? Stokslar, ha? Evet. Bakıyorsun kendine maşallah.
Ağlıyor mu?
Ah, çok acıdı. Gözlerim kapalı devam edeceğim bu yola.
Dök onu şimdi şuraya. Karıştır o fırçayla onu.
Tamam annem, çıkarayım mı onu?
Hı hı. Ay.
Hadi kalk.
Ya ben aslında şaka yapmıştım kaşlarıma da yapalım derken ama kaşlarım zaten vıcık vıcık yağ oldu. Ve gözüme kaçtı yaptığımız maske. Hiç hoş değil. Ve çok fena yandı gözlerim. Ama geçti, şu anda iyiyim. Şimdi de yumurtanın sarısını sürdük ya, beyazıyla ayrılınca dedim ki ben de bu beyazını yüzüme süreyim siyah noktalarım için. Ama ya kesinlikle biliyorsunuzdur siyah nokta maskesini yumurta beyazıyla. Ama önce bir gözenekleri açmak gerekiyor onu. Ama şimdi ben bu kafayla açamam. Ondan dolayı şimdi bak kağıt havluyu böyle ayırıyorum. Hani en azından gözeneklerimin hepsi temizlenmese bile, siyah noktadan arınmasa bile şey olacak. Yüzüme bir şey güzel etki olur işte, aman konuşamadım. Gözlerim hala yanıyor da biraz. Şimdi yumurta akım ve ben geldik. Ve süreceğim. Bunun için aslında limon sıkmam lazımdı ama hazırda limon yoktu. Ve dedim ki neden limon sıkayım? <laughs> Bayağı bakıma girdim bugün haberim olmadan ya. Bugün normalde böyle bir planım yoktu da. Aa, keşke kaş bıyık da alsaydım. Sonra. Ya yumurtanın beyazının bir kısmını aldım. Tamamı fazla geliyor diye. Bu da fazla geldi. Şimdi bu tek kat ayırdığım arkadaşları yüzüme yapıştıracağım. Sonra da böyle görmenizi engelleyerek gününüze devam edebilirsiniz. Ay şu havlu çok kötü oldu ya. Şimdi ho ho ho. <laughs> Kendimi ciddiye alamıyorum. Siz nasıl ciddiye alacaksınız ki? Üf, saçma sapan. Neyse. Şimdi kalan yumurtamızı da bu kağıtların üstüne sürüyoruz. Ya ben hep bu maskeleri kanalda yaptığım zaman hiç kuralına göre yapmıyorum. Ve sonra böyle mal gibi oluyor. Hiç hoş değil. Şu an yeter aslında ama ben şu yumurtayı bitirmeye çalışıyorum resmen.
Öf yeter bu kadar, bitmezsen bitme ya. Bı. Ne haber? Şimdi bir yarım saat yirmi dakika falan böyle takılacağım ben evde öcü gibi. Babamı falan korkutmaya çalışırım. Hatta gelin çalışalım babamı korkutmaya. Başarabilecek miyiz? Bakalım.
Mum ya. Çok güzel. Hatta mum ya.
Hı hı.
Işıkları söndür bir de mum yak.
İlaç kullanıyor musun?
Etraf.
Ay baba ya.
Korkunç olur babana.
Üf.
Kortizon.
Acayip herkes korkunç.
Öcü. Başaramadım. Görevimiz başarısız. Üf. Şimdi benim çok hoşuma gittiği için sizin de hoşunuza gideceğini düşündüğümden dolayı bunu sıkıcıyım. Oh şuna bakın, çok güzel değil mi? Aa. Evet, çok çıkacak. Ama bak burnumun üstünde siyah noktaları çıkarmış böyle hafif. Yukarı çekmiş. Şimdi banyoda onların hepsi temizlenir. Hadi ben banyoya gidiyorum artık. Bye bye. Görüşürüz. Ben geldim. Bak saçıma prenses saçı gibi oldu saçım. Hem çok yumuşak oldu hem de bak parlıyor. Bir aydınlandı, böyle şey yüzü gözü açıldı gibi oldu saçımın. <laughs> Demin yayın yaptım, yayında da dediler saçların parlıyor diye. Buradan da parlıyor mu? Size de parlak geldi mi? Annem de gaza geldi. Ayda bir yap dedi. Çılgın. Ama var ya saçın hani böyle tamamen işte zeytinyağından falan <laughs> arındığına ikna edene kadar kendimi. Yani en az bir beş kere falan yıkadım saçımı. En sonunda dedim çıkmıştır herhalde. Ve saçlarım sarımsak kokmuyor. Ben kokacağına o kadar emindim ki, çünkü en son bu olayı yaptığımız zaman bana yani kokuyordu diye hatırlıyorum. Ama ben ilkokula gidiyordum o sırada. Yani ne kadar güvenilebilir bir bilgi olur ki bu <laughs> bilmiyorum. Ama kokmuyor yani. Hiç koku moku hiçbir şey kalmadı. Çok güzel. Cildim de güzel bak. Siyah noktalarıma baktım banyodan sonra, hani çok ucunda olan varsa falan diye onları çıkarayım. Ama yoktu. Böyle minik minik vardı. Onlarla da dedim kim uğraşacak ama. Öyle işte. Şimdi yatacağım, uyuyacağım ben, yeter artık. Bu da annemin diktiği pijama. Tavşişli. Bak. Buraya da annemi koyup zıplıyoruz. <laughs> Neyse hadi gidiyorum ben. Hadi bay bay. <gasps> Çok güzel oldu. Siz de yapabilin, siz de yapabilin bunu. Kaküllerim uzamış ama. Kaküllerimi de keselim diyecektim. Bir anda maskeye geçince unuttum. Öyle işte. Hadi gidiyorum ben. Bay bay. Annem durup durup beni gördüğü zaman saçlarımı övüyor.
<laughs>
Öv. <laughs> Şimdi şimdi övmedin anne.
Ya bekliyorum ne yapacağını ben.
Öv.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Kızımın saçları pek güzel oldu ya.
Annem yaptı.
Maşallahı var.
Annem yaptı saçlarımı biliyor musun?
Evet, maşallahı var. Keşke daha önce de yapsaydık. Daha böyle şey kaliteli görünüyor, parlak görünüyor.
Kaliteli mi, kalitesiz miymişim? Şimdi
Yani şu haline göre evet biraz geride kalmış. Şimdi ileri gitmiş.
Oo.
Ama kendin görmüyor musun? Çok güzel oldular.
Hı hı.
Hem parlıyorlar hem yumuşaklar hem hem böyle işte dolgun görünüyorlar, doluk görünüyorlar. Hacimli görünüyorlar.
Oley. <laughs> Annem verdi.
<laughs> Hı hı.
<laughs>
Güle güle kullan. Her her ay yapalım böyle.
Sen çılgın. <laughs> Bir dahakine birlikte parti yapalım.
Tamam. Böyle yapalım. Hadi ben gittim. Bye.
Bye.